Hayırdır bir daha ne tarafa? Abi ehlike. Görüşürüz. Bay bay.
Kaçtım da geldim polislerden Cebimde sana hediyem vardı Bayağıdır uzaktım.
Bizden mi patlıyor?
Bak bak private jet go bunny.
Yanında dur yanında dur.
Selamünaleyküm beyler.
Abi M5 amına. Bak Mete göt, kalk, göt kalkmasın ya.
Alacağız be Kutayım, alacağız be oğlum. Şöyle. Bunlar yiyip kalkıyormuşuz. Aha geldi. Çek künefeyi çek, künefeyi çek. Şu künefeyi çek. Oo.
Oo.
Bana bırak, bana bırak.
Oo.
Dokunma.
Mezeler de harika.
Yine aç kaldık ya.
Yarra yedik.
Biz, biz diyet yap... Oo.
Şöyle ben bu benim bu benim.
Oo. Meseler de harika. Çek şunu çek. Bak bak bak. Oo.
Abi üçten adamın anasını. Ulan şu benim diyorum habire bunu bana veriyorsun ya. Abi ediyorum bunu var ya. Bunu var ya hayduta verdim ben.
Ya bunu ben yemem ya. Sana sana.
Ben şu sabahtan beri diyorum ki şunu bana ver diyorum. Gidiyor şunu önüme koyuyor.
Videonun adı bok sakal. Oğlum çok iyi olmuş. Arkadaşlar sizce Berkay sakalı kessin mi? Kesmesin mi? Tamam tamam.
Böyle çeksen oğlum şöyle.
Bir daha çek.
Birazdan çek birazdan. Yoksa kalmıyor. Anıl'ı tek çek ya. Anıl şuraya bir geçsene.
Ana, Ana diyor ki bir daha çek bok sakal diyor. Oğlum kurgu yapmıyoruz.
Anıl şuraya bir geçsene. Gözükeceksin mi lan? Anladım. Anladım abi sağ ol. Eyvallah. Hiçbir şey anlamadım.
Oma gene dosta.
Kayboldum gecelerde Ya da aklın nerelerde beni de vursunlar. Sen benim olsan.
Anam. Kardeşim niye ban yedik?
Kardeşim Mina yazıyor.
Trafik canavarı yolda izle.
Kanka Gozi'de oynayamazsam var ya diğer el. Oo.
Cila yapıyorum ya hızlı bak.
Oo.
Hızlı cila. Bak bak izle çek.
Oğlum sen sakalda mı cila yaptın ya? Oğlum yapma yapma.
Hızlı çek.
Ağır hızlı geliyor.
Nerede?
Solda solda. Aa tam arkamızda tam arkamızda.
Geliyor geliyor geliyor.
Kardeşim ne tarafa? Öyle.
Al şunu şey.
Furkan.
Oy oy adamın vücuda bak lan.
Şaka yapar.
Kanka. Şurada a- deli gibi koşan biri var. Baktım ne oluyor? Anıl elinde şey.
Bir de elimde böyle koşuyorum bak.
Aa sabunlu bu.
Sen ne zannettin orospu?
Ayarlamaya çalıştım.
Ekip nasıl? Bir bakalım.
Merhaba. YouTube videosu mu? Evet.
Ne içtin bugün anlat çabuk ne içtiğini.
Merhaba. Bugün ben bir dört tane şarap içtim. Sonra bir tane Arka kameraya çekmesek ya. 05'e mi çekiyoruz?
Bir iç suyu iç suyu içme. Ya Allah. Oğlum bu nasıl bir ekip ya? Düz yürüyemiyor.
Tam ortası. Merhaba YouTube.
ya bir, bir çorbadan bir yudum al. Çorbayı nasıl içiyorsun baksınlar.
Bakın.
Oğlum çok.
Baktınız mı? Yorum yapın.
Makyajımızı temizleyeceğiz ama.
Hey vlog.
Haydi.
Şimdi susun, susun.
Ne yaptın baba?
Hi vlog. Şey içiyoruz. Turşu suyu su.
Al nasıl içtiğini göster. Kanka onu bana sıktınız full ya.
Temiz temiz bir şey.
Neyse.
Kanka köpükle su ya bir şey yok.